Günaydınlar.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba.
Koraycığım hola.
Evet, Münih'ten yola çıktık. 8'de buluşalım dedik de tabii 8'de yani biraz geciktik.
Serhat geç kaldı.
Serhat geç kaldı ama olsun ya, sıkıntı değil daha.
Ben geç kaldım biraz. Kaç dakika geç kaldım? 7 dakika.
Aynen, hiç sorun değil, hiç sorun değil. Şu an saat 9'a 5 var. Bakalım. Hırvatistan yolunda devam ediyoruz. Önce Salzburg yol üzerinden Avusturya'ya giriş yapacağız. Sonra Slovenya ve daha sonrasında Hırvatistan'a gidiyoruz.
Biraz trafik var.
Amacımız ne? Ne yapmaya gidiyoruz? Önemli olan bu.
Amacımız güzel bir yaz tatili.
Sedat, Serhat doğruyu mu söylüyor? Yaz tatili mi bu?
Yani karışık yaz tatili artı başka sebeplerle de.
Başka sebepler.
Başka sebepten
Hiç şüpheli yorum yok yani gayet sessizlik, awkward silence.
Abi.
Awkward silence gerçekten çok iyi.
Bekarlığa vedaya gidiyoruz desen çok daha masum bir şey yani. Başka sebepler.
Ben söylemek istemiyorum ne olduğunu. İsim vermeyeyim.
Abi şunu açıklığa kavuşturur musun?
Evet, Sedat açıklığa kavuştur abi ya.
İsim vermek istemiyorum.
Serhat arkadaşımız bu yaz evlenecek.
Evet.
Bu vesileyle
<laughs> Arkadaşım.
<laughs>
Şöyle
Abi
Evet.
delillerle konuşuyoruz.
bu nasıl bir...
Serhat'ın bekarlığa veda partisine Hırvatistan'a gidiyoruz bakalım, Pula şehrine.
Aynen öyle.
3 gece 4 gün kalacağız.
Hayırlısı.
<laughs>
Hayırlısı. 2 saat sonra
Ordu mu? Manyak mısın oğlum?
arabayla gidiyorsa yaklaşık 15 saattir Sedat araba kullanıyor.
140 saat sürer.
Bir daha.
Evet Sedat'cığım neredeyiz?
Neredeyiz abi?
Avusturya Alplerinde.
Evet, Avusturya'da şu an yolumuza devam ediyoruz. Yaklaşık bir 2 saatimiz falan var. Ljubljana'ya gideceğiz, Slovenya'ya.
Orada.
Orada ne yapacağız? Yemek yiyeceğiz ya, ne yapacağız abi, aynen.
Öğle yemeğini orada yiyeceğiz.
Aynen, yemek yiyip kahve içeriz.
Biraz şehri dolaşırız. Sen gitmiş miydin Sedat hiç Ljubljana'ya?
Ben gittim. Evet.
Sen de gitmişsin değil mi? Ben gitmedim, iyi bir. Bana yarıyor bu.
Sen hiç...
Aynen, bugün bana yarıyor, güzel.
Küçük Paris diyorlar.
Hadi ya.
Aynen.
Oo güzel. Bir de deniz olsaymış iyiymiş.
Evet.
Şeye bakmamız lazım ama Ljubljana'da da böyle arabaya bilet almamız gerekiyor mu? Avusturya'da aldık.
Şehir merkezine girerken belki olabilir.
Merkeze değil, otoban için ya.
Ha, okey.
Direkt girişte de bakarız.
Aa Slovenya, okey.
İyi ya. Nasıl keyifler?
Keyifler iyi, her şey yolunda. Manzara müthiş. Oksijen deposu.
Aynen.
Alplerdeyiz.
Ordu'ya benzetiyoruz değil mi?
Aynen.
<laughs> Şöyle etrafı da gösterelim ya, aynen.
Ordu'nun <laughs> dağları. Ve bazen böyle ufak şeylerde şehir merkezine arabayla
Aynen.
sadece otobüsler falan gidiyor.
Evet Koray Bey, nasıl gidiyor?
Standart.
Standart. Dinamik.
Dinamik modda yolumuza devam ediyoruz aynen.
Dynamic modda. Gayet iyiyiz ya. Keyifler yerinde.
Keyifler
Yerinde.
Masajımız yok sadece, tek sıkıntımız o.
Keyifler yerinde ya. Teşekkür ediyoruz.
<laughs> El sallıyordum.
<laughs> Hayır, Koray'a teşekkür edecektim.
Buradan büyüklerimize, devlet büyüklerimize
Koray
Evet.
teşekkür ediyoruz.
Beyciğim
Bizi gezdiriyor.
Abi yol yapmışlar. Beğenmiyorsunuz. Ya reis yapmış.
Allah'ın gevuru yapıyor değil mi? <laughs>
Reis yapmış yolu.
Güzel ya. Sedat sen ne zaman kullanıyorsun abi?
Ben dönüşte bilmiyorum bakacağız.
<laughs> İstanbul'a
Ben son şey böyle herkes ne bileyim etkili olur, pert olur falan
pert oldu.
Ehliyeti yok oğlum adamı zaten nasıl kullanacak?
ertesi gün falan.
Abi.
Çünkü gelir gelmez ilk şey etti laf şu oldu. Abi benim ehliyeti getirmedim ben ya falan. <laughs> Merhaba dedi, ondan sonra ehliyeti getirmedim dedim.
Şey diyecektim işte, istiyorsanız gidip eve alalım.
Hani illa bana ihtiyaç varsa. <laughs>
Evet gidelim.
Bu bir planlı bir hareket abi.
Abi çok planlı canım belli.
Ha.
Kesin planlı abi. Bu planlı.
Bunlar hep çalışılmış
Yolda
Net kaçış.
hareketler.
Net kaçış.
düşünülmüş, otobüste düşünülmüş.
Çalışılmış hareketler.
Abi cüzdan çok ince olduğu için kartları koyuyorum.
<laughs> Ben sana
<laughs>
Ya oğlum yola gidiyoruz. İnsanlar ki ben ehliyeti alayım, ne olur ne olmaz.
ne olur ne olmaz der ya.
Aynen aynen bak. Biraz biyodil videosu yaparız.
Sağa çek oğlum.
Şu an çekiyorum. Evet şimdi Slovenya'ya giriş yapacağız.
Aa. Bunlar yine para isteyecekler ya. <laughs> Vallahi para isteyecekler bunlar ya.
Hakikaten isteyecekler galiba. Bir dakika ya.
7.5, 7.5. 7.60.
Yine tünel var.
7.60.
Sanat mı var lan burada?
Muhtemelen.
Oo, McDonald's.
Oh, oh.
Oo. Görmediğimiz şeyler. Alışık olmadığımız hareketler.
Eğer dans etmek istersen kırık kalpler salonunda.
Bunları böyle koy.
Gidebiliriz.
Sol sola geçiş yap.
Devam et, ben burayı yol çekiyorum ya.
Ben seni çekmiyorum kardeşim. Bak sağa çekiyorum. <laughs>
Evet, Ljubljana'ya geldik. Şimdi Ljubljana'yı geziyoruz.
Dönerken
Işık hop hop hop. Hacı aman ha. <laughs>
gösteriyorsun.
Evet Sedat, nereye geldik abi? Şu an neredeyiz?
Ljubljana.
Ljubljana.
Hangi ülke?
Slovenya'nın başkenti.
Nasıl ilk impression? İlk izlenim?
Vallahi bence küçük ve şirin bir şehir.
<laughs>
Yani önceden gelmiştim o yüzden.
Daha ne gördük diye. Ne gördük?
Ha, adam biliyor abi.
Aa.
Oh, burn, burn.
Şu bina güzelmiş mesela.
Şu burası parlamentoymuş.
Kardeşim ya, her şeyi biliyor adam.
Bence şehir binası gibi bir şey değil mi bana? Belediye sarayı.
Evet, Koray Belediye binası dedi.
Çünkü şehir bayrağı falan filan var ya.
Mantıklı ya, aynen.
Sedat, madem Ljubljana'ya geldin daha önceden, nüfusu kaç abi şehrin? Biraz bilgi ver.
1,5 milyon.
He?
Münih kadar abi.
Hadi ya.
Yani şey.
Yok canım, çok küçük duruyor lan. <laughs>
<laughs> Ne?
Şu adama soru yazsın diye.
Küçük mü?
Ciddi alıntı falan.
Oğlum çok küçük duruyor lan.
Oğlum ülkenin nüfusu o kadardır lan.
Ülkenin nüfusu 1,5-2 milyon zaten.
Ama işte dışında aldığında, distrikleri aldığında falan.
Hayır hayır.
Ülkenin nüfusu
200, 279 bin diyor abi.
İki.
1,5 milyon 2 milyon falan işte.
Merkezi ama.
Abi çevresi kaç olabilir?
Abi Münih'in de merkezi ama 1,5. Ljubljana'da yaşar mıydınız gençler?
Erasmus yapardım. Sağ ol.
Aynen, Erasmus için keyifli olabilir. Ama yaşamak için bence bayağı küçük ya.
Evet.
Başka merkezi de yok galiba, değil mi? Sırf burası yani. Böyle dağılmış bir merkez kültürü de yok. Serhat kardeşim cevap.
Aynen, sadece burası. Aynen.
Yok yok. Dedim ya oğlum yok.
Hepsi bu ya. Sen buraya ne için gelmişsin Sedat?
Ben İtalya'da Erasmus yaparken buraya gezmeye gelmiştim.
Kaçamak yapmaya. Ha.
Bir iki gün falan çok fazla değil.
Kimle?
Güzel soru.
Arkadaş grubuyla.
Aa, isim vermek istemiyorum.
Oo, <laughs> aynen.
İsim vermek istemiyorum, bir arkadaş grubu.
Anonim takılıyor Sedat ya. <laughs>
Dostlarımla geldim. Gönül dostlarım.
Neredeyiz Sedat?
Yo bebeğim, sen götürüyorsun ya, sen söyle. Gençler kopuyor muyuz? Kafalar sallanıyor mu?
Yeah.
Serhat Reis bizi yardırıyor ya.
Yok be oğlum.
Nereye gidiyorsun çocuğum?
Abi hedefimiz şu anda Pula. Durmaksızın Pula.
Evet, mola yok bundan sonra. Saat 7. Açık olsa daha güzel olacakmış ya.
Abi rüzgar çok eser herhalde.
Olabilir.
Rüzgar açık sağ sol açık. Deniz havası bizi mahveder.
Şu an Slovenya'dan çıkış yapıyoruz. İki tane şerit Avrupa Birliği vatandaşları için çatır çatır ilerliyorlar böyle.
Akır akıyor.
All Passports kısmında hiç daha ilerlemedik yani 2-3 dakikadır bekliyoruz. Hiçbir araba gitmiyor, diğer tarafta görüyorsunuz çatır çatır gidiyorlar. Evet. Avrupa Birliği pasaportu alırsak böyle beklemek zorunda kalmayacağız tabii. Elinde sonunda benim olacaksın. Hadi naz yapma. Sevdiği aşkı bende bulacaksın. Ya bana atma.
Takmış koluna elin adamını, beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzımda sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Belki de püsküllü bela yakarsam, püsküllü bela yakalarsam.
Nereye getirdin bugün bizi abi?
Bugün nereye getirdim? Bugün nereye geldik biliyor musun?
Poşetlerle bizi çekmeseydin keşke.
Pula'nın
Sizi daha çekmedim kardeşim ya.
12 kilometre doğusun, yok doğusu değil pardon, güneyine bir özel tabiat parkına geldik.
<laughs>
Yaklaşık yarım saat yolculuğumuz sürdü Pula merkezden.
Yani yarım saat ama kilometre olarak böyle 20 kilometre falan, 12 kilometre hatta.
Ya, hayır ben 12 kilometre.
Yol bayağı yarısı toz toprak böyle.
12 kilometre. Toz toprak. Aynen şuradan da geçiliyordu ama nereye gidiyor bizimkiler bilmiyorum.
Neyse.
Şuradan ses geliyor sağdan.
İyi hadi bakalım.
Okey.
Sesi takip edelim.
Evet. Buranın güzelliği taşlık ne diyor? Özel bir doğanın bir ismi var onun ama ben hatırlayamadım şu an. Taşlık bir alana.
Denizden mi bahsediyorsun?
Ne?
Ha, kayalardan bahsediyorsun.
Kayalardan, evet kayalardan bahsediyorum.
O şimdi böyle jungle'a geldik ya.
Jungle evet. Kamerayı çevirebilirsin belki bizimkiler.
Aynen, şu bizim gençleri biraz gösterelim jungle'ı.
Ha burası şey ya, kafe.
Oğlum bu safari bar burası bence.
Safari bar burası.
Evet, şimdi bulunduğumuz yerde doğal yaşam alanına geldik. Parka bakalım, arabayı park ettik. Aşağı doğru yürüyoruz. Kayalardan atlayıp denize gireceğiz. Manzara da hemen şöyle göstereyim. Direkt böyle tepeden denize doğru.
Serhat sen bizi bayağı güzel yere getirmişsin kardeşim ya.
Ben de güzel olduğunu düşünüyorum. <laughs> Tavsiye verenlere teşekkür etmek lazım.
Oğlum baksana da yukarıda of köfte möfte falan.
Ya birinin derdi deniz, birinin derdi köfte. Birinin...
Şurada hadi inelim.
Köfte onlar sizi.
Hadi hadi çek buradan. İnelim artık.
Hadi.
Hadi. Beyler ne yaptık ya, nereye gidiyoruz? Ha, ne atlama yeri neresi bu arada?
Şurası abi.
Ha, iyi süper. Atlarsın o zaman ya Sedat.
Yok yine atlamam ben.
Serhat gel buradan atlayalım abi. Hadi bakalım Serhat.
Hazır mıyız?
Hazırız abi. <laughs> Atlıyor mu? <laughs>
Çekiyor mu?
Aynen. Evet abi ne diyorsun? Ortam nasıl?
Abi çok güzel. Beklediğimden daha iyi çıktı.
Aynen aynen. Dur ben seni çekeyim, ben sana sorayım.
Ne yapıyorsun?
<laughs> İyiyim sağ ol.
<laughs>
<laughs>
Atlama nasıldı?
Abi ilk atlamada bayağı gerildim açıkçası. <laughs> Muhtemelen 2 metre falandır yani. 3 mü? Hadi 3 olsun ne bileyim. Çok da yüksek değil ama insan bir geriliyor böyle o düşme hissinde. Ama ikincisinde daha rahattı.
Peki daha yüksek yapar mısın yoksa burası yeterli mi?
Yani yaparım aslında, adım adım böyle çıkarım da bizimkiler erken pes etti. <laughs> Yanımda biri daha olsa atlayan muhtemelen ben de gaza gelirdim ama tek başına aynen ya.
Evet. Tek başına pek zevkli olmayabilir.
Yani güzel ama ya bayağı keyifli. Bir de şeyin yukarıdan böyle suyun rengi çok güzel.
Evet.
Masmavi. Sen ne diyorsun? Senin yorumlarını alalım.
Vallahi ben pek atlamıyorum buradan ama.
<laughs> Olsun abi ya.
Ama şey yani su kalitesi olarak çok güzel. Beklediğimden daha iyi çıktı.
Evet.
Onun dışında doğası çok güzel.
Aynen.
Yani çok hoşuma gitti. Tekrar gelebilirim buraya.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs>
Ya denizi ben açıkçası daha soğuk bekliyordum. Ne bileyim kuzeydeyiz aslında bayağı.
Hatta şey diyebilirim. Bodrum tarafındaki denizin suyuyla aynı neredeyse.
Evet içindeyken bence de ya su sıcaklığı olarak bayağı iyi.
Evet.
Ama şey tarafı da böyle Venedik tarafında da İtalya'da denize girdiğinde orada aslında ılık, kuzeyde olmasına rağmen haritada su sıcaklığı olarak iyi.
Çok soğuk değil.
Millet atlamaya devam ediyor.
Bak şuradaki sıranın en sonunda bir eleman var ya yukarıda.
Hı.
Demin çok iyi atladı, alkışladılar.
Hadi ya. Ha, onu alkışladı. Onu görmedim.
Bak geliyor geliyor.
Bak çekelim onu. Ha, bu değil herhalde.
Yapacak gibi.
Göbeği nasıl yaktı var ya öyle ama.
Bak geliyor şu an.
Adam iyi ya. Gel Serhat o zaman.
Güzel.
Geri düş abi sen.
Sedat'cığım neredeyiz?
Geri düş kardeşim.
Sedat'cığım neredeyiz?
Abi Medellin'i geçtik. <laughs> Lülü bir yerlere geldik yani.
Aldık
<laughs> Nereye geldik?
Evet. Abi pronounce etmek o kadar zor ki.
Çok zor abi. Aynen bu
Harflerin pronunciation'ı bilmeyince.
insanı bayağı zorluyor. Ama şöyle yani kaldığımız böyle yarımada kısmın sonuna geldik.
Evet.
En güneyine şurada da küçük bir ada var. Dün Daniel abimiz bize burayı tavsiye etti. Dedi oraya gidin, bayağı böyle gençler falan oluyor. Kumsal vesaire de güzel.
Daniel abimiz kim ama?
Evet, Daniel abiden de biraz bahsedelim bence yani. Kim abi sen söyle.
Ben mi? Daniel abimiz aslen Arnavut. Yanlış anlamadıysam çocukluğunda Türkiye'de hapishanede kalmış bir süre.
Hapishaneden sonra Türkiye'ye gitmiş abi. Bosna'da hapishanede kalmış adam.
Bosna'da tamam. Detayı yanlış kaçırmışım.
Aynen.
Tamam. Görüldüğü üzere Türkleri çok seviyor.
Aynen. Kendisi yani şey Arnavutluk'tan ama Müslüman değil.
Evet aynen Katolik olduğunu söyledi.
Katolik. Aynen. Ama bayağı böyle aynen.
Bize çok yardımcı oldu. Yardımcı oldu derken tabii gezilecek, gözülecek yerler anlamında.
Aynen.
Dün güzel bir ne derler? Türkçesi.
İkramda bulundu bize falan diye böyle. <laughs> Yok sırf dün değil abi, ilk günde yani ilk geldiğimiz gece akşam yemeğini orada yedik işte.
Evet.
Ondan sonra Türkçe konuştuğumuzu duydu falan, geldi bizimle muhabbet etti.
Abi bize Türkçe konuşmaya çalıştı.
Aynen bizimle Türkçe konuşmaya çalıştı. Çocukları falan da hatta iki tane de oğlu var.
Evet.
Dünya tatlısı inanırsanız. <laughs>
Evet, bu tarafa gelirseniz Daniel abiye çok rahatlıkla güvenip onun mekanında yemek yiyip yemekleri bayağı güzel.
Aynen. Yemekleri bayağı güzeldi ya. Evet.
Yani onun verdiği tavsiyeler ikramiyeler değil.
Ve ikramları da iyiydi yani.
Tavsiyeler de çok başarılı. Dün çok mutlu olduk. Bugün de
Hemen şöyle göstereyim. Şu karşıdaki adaya gideceğiz. Adanın adı ne acaba ya? Neyse onu videoya ekleriz ya.
adını söylüyorum hemen.
Adanın adını videoya ekleriz.
Leva diye isim geliyor ama emin bakmam lazım.
Olabilir. Hatta Daniel abinin restoranının adını da yazarız hemen videoda şuraya bir yerlere. Aşağıda ya da yukarıda. Bilmiyorum artık koyarız bir yere. <laughs>
Tabii buraya arabayla geldik değil mi? Ulaşım nasıldı?
Abi ulaşım buraya gelirseniz bir kere zaten bence araba kiralamadan gelmek bayağı zorlu. Ha tabii eğer böyle bisiklet tutkunuysanız vesaire o zaman bisikletle veya motosikletle de rahat rahat gelirsiniz ama onun dışında araba bence her türlü lazım.
Evet evet.
Güzel yerlere gitmek istiyorsanız. Yoksa merkezlerde kalırsınız yani o olur.
Evet. Çok doğru. Bisikletle de olmayabilir çünkü bazı yerler, yollar çok toprak ve uzun.
Evet. Yollar şöyle göstereyim böyle yani kilometrelerce gidiyorsunuz bu tarz yerlere gelmek için. Her yerde asfalt yok.
Evet. Adın ismi Levan bu arada.
Adamının ismi Levan'mış evet.
Evet.
Daniel abi dedi Yüksek sezonda 12.000 genç oluyor dedi.
12.000 dedi.
Şu an böyle 120'ye vardır ya yoktur.
Abi 120 tane şezlong yok orada.
Abi 35 tane insan var şu adada bak. Kız erkek karışık 35 tane insan var.
Evet beyler, sizde nasıl gidiyor? Gölgenin altına gelmişsiniz.
Valla bot bekliyoruz.
Botu aradık mı bu arada, öyle bekliyoruz mu?
Adam bence
Ha ben de
Vahiy gelmesi bekliyoruz botçuya.
gelir gene. İnsan görünce geliyordur kesin.
Şöyle bir Serhat bir şöyle şapkayı, benim şapkayı sallıyorsun şöyle.
Olabilir aynen, muhtemelen ya.
beyaz şeyiniz var mı? Beyaz bayrak sallıyor.
Beyaz bayrak.
Tatil nasıl gidiyor gençler?
Güzel. Son günümüz. Yani.
Değil lan.
Ya yarın sayma.
Yani haklı evet.
Son deniz günümüz diyelim.
Uzun tatilimizin sonuna geldik.
Evet.
Ama öte yandan ilk %50'lik dilim bitti, ikinci %50'lik dilimdeyiz şu anda yani.
Bu mübarek gün. Yani yolları saymazsak. Herkese tavsiye etmiyorum.
Etmiyor musun?
Pahalı çünkü.
Evet abi doğru ya yani. Hırvatistan, evet İtalya gerçekten daha ucuz olabilir.
İtalya daha ucuz olabilir abi burada.
Onu da sanmıyorum abi. Yani burada
Ben onu da sanmıyorum da.
Abi restoranlar İtalya'da daha ucuz bence.
konaklama burada uygun bak.
Burada restoran fiyatları bayağı yüksek ya.
Konaklama da yine bir Türkiye'den gelen bir insan için çok çok uygun değil.
Evet ama
Kaç para ödedik mesela aynen kaldığımız yere?
540. Ama 3 artı 1.
3 artı 1.
Yani 4 kişi.
6 kişinin kalabileceği.
6 kişi kalır ama tabii ikisinin çocuk olması lazım bence öyle bir durumda.
Kişi başı 130 euro. Hı hı.
Yani evet o zaman 4 3 gece için 500 küsur euro.
ama bir şey söyleyeceğim. Bu arada çok uygun fiyatlar vardı.
Vardır tabii canım, biraz daha evet, biraz düşük olsun.
Biz tabii ki bir şeyi seçtik.
Ha biz de yani bir
Biz yeni yapılan bir seçtik.
Ya dorm var abi, dorm, 4'te
klasımız olduğu için.
Evet.
dorm var, 20 euro veriyorsun, 15 euro.
Aynen. Ha,
Hatırlarsanız İtalya'daki fiyatları, yani bu çevredeki de Venedik aynı denize kıyısı olan oteller çok pahalıydı.
İtalya'da oteller sıkıntıydı abi. Burada restoranlar falan.
evet doğru. Oteller pahalı. Bir de başka bir kriter tabii bizim için otopark olması gerekiyordu. O da önemli.
Sırf bu yüzden Hırvatistan'a geldik.
Sırf bu yüzden Hırvatistan'a geldik ya, inanır mısınız? Evet beyler, şimdi adaya gidiyoruz. Adam başı 40 yerel birim veriyoruz. <laughs>
Adını vermek istemedim.
Ne kadar oluyor TL olarak düşünürsek?
Kaç? Euro olarak 6, 6, 6, 5,5, 6.
Önce bir euroya çevireceğiz. Aynen adam.
Biraz pahalı aslında.
Evet.
Aldık ama yapacak bir şey yok.
Çok da gitmiyoruz ama yapacak bir şey yok.
Aslan bunu abi. Neyden nasıl? Ama Yunus mu?
Aa. Evet, yanaşıyoruz şimdi mekanımıza.
Farklı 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 farklı.
Onu dedik. <laughs> Adaya hoş geldik. Evet. Aa, ne kadar tatlı ne yapıyorsun?
Biz adaya öndeki arkadaşlarla girmek istemedik şu anda.
Aynen ya. O ne öyle poşet, market poşetiyle.
Ha, olacak şey değil ya.
İnanılmaz.
Abi evet, o ana kara o ya. Gördüğünüz ana kara.
Evet Serhat, ada beklentimizin bir tık altında kaldı mı?
Ada hayatı zor. Kalmadı ya. Kaldı mı?
Abi bana şey saçma geliyor ya. Ne ATM var ne de kart kabul ediyorlar.
Evet.
O biraz saçmalık yani.
Evet.
O zaman başında yaz oraya. Adaya gelmeden yaz ki insanlar bunu bilsin mesela.
Hak veriyorum. Ama çok
Bizde şu an kısıtlı kuna var, yetmeyecek. O yüzden euro ile ödeme yapacağız. Muhtemelen kur çevirimini falan böyle biraz geçirecekler oradan.
yapacak bir şey yok.
Hadi ona da eyvallah da yani bir noktada euro da bitecek. O sıkıntı. Neyse.
Bitmez ya. Biter mi? <laughs> Bitmez ya.
Bittirmeyiz.
O kadar yemeyiz içmeyiz. Ya ada, ya bu taraf bence şey, yani çok kötü. Hiç bakın.
Evet.
Yer, şurada çöpler var, hatta şurada da var.
Şöyle gösterelim aynen.
Bak.
Televizyon falan vardı ya az önce aşağıda.
Aynen. Bozuk tüplü televizyonu koymuşlar adaya.
Ada aslında tam böyle ne bileyim yani biraz şey turistik olan kısmı, barın kafenin olduğu yer böyle düzenli organizasyon falan güzel yapılmış. Kumsalda kum taşımışlar.
Kum taşımışlar. Kum taşımak çok çok net.
Aynen ama adanın geri kalanı biraz salaş.
Ama su kalitesi güzel gözüküyor.
Su kalitesi iyi duruyor genel olarak ya zaten bence Hırvatistan'da su iyi.
Yatlar da zaten aslında bu suyun kalitesinin iyi olduğunu gösteriyor bence.
Abi burası aslında tam yat mekanı. Kumsalları güzel değil, denizi güzel.
Evet, çok doğru.
Evet beyler, eğleniyor muyuz? Nasıl gidiyor?
Haydi bre pehlivan, haydi.
Böyle.
Karizması var, karizması var yani. Karizması var abi.